BilimGençlerleKazanacak projesinin 3. dönemi başlıyor. Bilim Kahramanları Derneği'nin öncülüğünde Pfizer'in katkılarıyla gerçekleşen proje, bilim ve araştırmaya merak duyan gençleri bilim insanlarıyla bir araya getiriyor. Projenin ilk döneminden bu yana yaklaşık 1500 öğrenci, 65 farklı bilim etkinliğinde 35 bilim insanıyla bir araya geldi. İki dönemi geride bırakan proje boyunca öğrenciler yenilenebilir enerjiden fiziğe, genetikten çevre bilimine, psikolojiden deniz biyolojisine uzanan pek çok farklı bilim dalını keşfetme fırsatı buldu. Liseli öğrenciler bilim insanlarıyla birebir temas kurarak laboratuvar ortamlarında yapılan çalışmaları yakından izleme, bilimsel süreçleri öğrenme, araştırma soruları üzerinden hipotez oluşturma ve test etme gibi aşamaları tecrübe ettiler. Şimdi ise bilimi daha fazla gence ulaştırmak ve onlara ilham olmak için 3. dönem başlıyor. Etkinliklerden haberdar olmak için Bilim Kahramanları Derneği ve Pfizer'i takip etmeyi unutmayın. BilimGençlerleKazanacak.